Evet, e, Mustafa abi hayırlı uğurlu olsun. Satış işlemimiz gerçekleşti inşallah.
Teşekkür ederiz.
E, evet, satan olarak, mülk sahibi olarak, satan olarak Ekinox Gayrimenkul ve benle alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz? İşlemden memnun kaldınız mı?
Ee, öncelikle e, Ekinox ailesi olarak e, bize de üyeliğinizi, bize kattığınız için bu aileye teşekkür ederiz. E, gayet başarılı bir satış oldu. E, Mustafa Bey size de çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için. Gayet şeffaf bir e, ortam oldu, satış oldu. E, çok memnun kaldık. E, diğer insanlara da tavsiye ediyoruz. Ekinox Gayrimenkul'ü bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz Mustafa abi. Evet Samet abi, siz alıcı olarak e, ne düşünüyorsunuz? Ekinox Gayrimenkul ve ben adına, yani benimle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani diğer emlakçılarla kıyaslamak gerekirse siz daha şeffaf ve işinizi doğru dürüst yapan bir bireysiniz. Yani Mustafa Bey'e de bana da kendime de hayırlı uğurlu olsun iki
Evet.
Allah
taraf için söylüyorum.
Evet, ikinize de hayırlı olsun inşallah.
teşekkür ederim.
Yani Aksaray'da bir numara diyecek kişisiniz. Yani diğer müşterilerimiz gönül rahatlığıyla gelebilir buraya, sıkıntı yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, iyi dilekleriniz, e, güzel sözleriniz için teşekkür ediyoruz. Tekrardan iki taraf için, alan için ve satan için de hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.